Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dinleyenlerimiz, geçen haftaki derslerimizde istikbali kıble, namaza yönelme, namazda kıbleye yönelme bahislerinden bahsetmiştik. İstikbali kıble ile, yani namazda kıbleye yönelme ile alakalı son bir meselemiz kaldıydı. İnşallah bugünkü dersimizde ondan devam edeceğiz. Şimdi konumuzu toparlayacak olursak, Hanefi mezhebine göre namaz kılacak olan kişinin e, kıbleye isabet etmesi gerekir. Bu kıbleye isabet etmesi e, Mekki olan kişiler için bizatihi Beytullah'ın aynına, Mekki olan ve Mekke harem dışındaki insanlar içinse Beytullah'ın tarafına, cihetine yönelmek suretinde olacaktır. Bu şekilde e, kıbleye yönelmek farz iken Hanefi mezhebinde belli bir takım durumlarda bu kıbleye yönelme farziyeti düşmektedir. Bunlar da hangi durumlardır? E, yırtıcı hayvan, düşman korkusu ve hasta olup da hasta olan kişinin kendi göğsünü veya alnını e, kıbleye çevirememe durumu veya binekte nafile namaz kılma gibi durumlardır. Ki binekte nafile namaz da Ebu Hanife Hazretlerine göre şehir dışındadır. Şehir içerisinde nafile namaz binekte kılınma gibi bir durum söz konusu değildir binekte. İşte bu şekilde hasılı belli istisnalar dışında kişinin kıbleye dönmesi gerekir. Kıbleye dönmesi bu şekilde gereken kişinin şayet olur da kıblenin nerede olduğunu bilemez ise bu durumda Hanefi mezhebine göre önce sorup da öğrenebileceği bir kişi varsa ona sorması gerekir. Eğer sorup da öğrenebileceği bir kişi varken sormaz da kendisi sormadan içtihat edecek olur ise bu durumda e, isabet etmemesi durumunda namazı geçerli olmuş olur, namazı olmaz. İsabet edecek olursa bu durumda geçerli olur. E, ikinci olarak, ikinci olarak yapması gereken durumsa nedir? Sorabileceği bir kişi varken sormayıp da kendisi içtihat edecek olur ise bu durumda eğer kendisi isabet etmiş ise ve namazı kılmışsa iadesi yine gerekmez. Çünkü namaz bitmiştir, isabet etmiştir. Ancak kendisi araştırmadan yaptı, yani hiç araştırmadı, hiç araştırmadan da hemen namazını belli bir yerine döndü, döndü ve kıldı. İşte bu durumda farz olan kıbleyi araştırma farziyetini bu kişi yerine getirmediğinden dolayı bu kişinin kılmış olduğu namaz geçersizdir. Çünkü bu kişinin sorumlu olmuş olduğu şey nedir? Namazda e, taharrisinin, yani araştırması hangi cihete, hangi tarafa olduysa o yöne dönmektir. Bu kişi bu yönüyle e, araştırmasının nihayet bulmuş olduğu yere dönmemiştir denilebilir.
Şimdi bir de kitaplarımızda hani mesele bu kişinin sorumlu olması olduğu konu araştırdığı yöne dönmesi, araştırdığı tarafa dönmesi olduğundan dolayı bu sefer şu tartışılır. Peki namaz içerisinde araştırması değişecek olursa o yöne doğru döner diye geçmektedir. Peki kişi araştırdı. Araştırdıktan sonrasında e, hatasına vakıf olacak olur ise araştırması bu yönüyle de, araştırması bu yön olduktan sonrasında namaz bittikten sonrası zaten tamam bunda bir sıkıntı yoktur. Ama namaz bitti, bu yöneydi, iki rekatı kıldı, sonrasında bu tarafa e, dönmesi gerektiğini fark edecek olursa aslında bu şekilde namaz içerisinde bir şeyin sahih olmaması gerekirken Kuba ehlinden bu şekilde bir rivayet olduğundan dolayı ki onlar önce Mescid-i Aksa'ya dönüyorlardı sabah namazında. Sonrasında Beytullah'a dönmekle emrolununca, yani şeriatta hüküm değişince, Allah Resulü bu şekilde emrolununca e, ne oldu? Onlar bu emir, onlara bu haber sabah namazında geldi ve onlar sabah namazında Mescid-i Aksa'ya dönerek kılıyorlardı. Hepsi döndüler e, Mescid-i Haram'a. Bu ve Beytullah, Beytullah'a doğru namaz kıldılar. İşte onların bu uygulaması, yani kılmış oldukları içtihatlarının ve doğru olan kıbleye tutma, dönmeleri gereken yere dönmeleri e, ve sonrasında aksiyle haber gelince, bu şekilde aksiyle haber gelmesi durumunda, yani içtihatları veya dönmeleri gereken sorumluluk başka bir yere olunca namaz içerisinde dönmeleri bizler için de şuna delil oluyordur. Kişinin eğer namaz içerisinde bir yöne dönse taharrisiyle, taharrisi olmadan olmaz zaten, namaz sahih olmaz. E, sonrasında döndüğü yere ve taharrisinin yanlış olduğu anlaşılacak olur ise buraya ne yapar? Döner. Ve namazını bunun üzerine de bina eder. Çünkü hatasını namaz içerisinde anlamıştır. Taharri olmayıp duracak olsaydı burada bina mümkün değildi. Fark burası olmuş olurdu. Peki bugünkü konumuz ve insalla bi gayri içtihadin. Kişinin madem ki istikbali kıble hususunda kıbleyi bilememesi durumunda sorumlu olmuş olduğu şey istikbali kıble için soracak bir kişi varsa ona sorması, soracak kişi yoksa da araştırması. Madem bu ise bu kişi bu durumda araştırmadan namaz kılacak olur ise kıbleye hiçbir şekilde araştırmadı, direkt burası herhalde dedi döndü. Belki bir takım emareler, cami minareleri, osu busu bulabilirdi. Ama hiç araştırmadan şey yapsa, kılsa, feahte'e hata edecek olursa eade bu namazı ne yapar? İade eder.
Ve kezalik aynı şekildedir. İn kâne indehu men yes'eluhu felem yes'elhu. Yanında sorabileceği bir kişi olmasına rağmen sormayıp da namazı kendisi içtihadına doğru kılacak olursa ve yanındaki adam derse ki senin namazını hatayla kıldın sen diyecek olursa yine aynı şekilde ne olur? Namazı olmamış olur. Çünkü sorumluluğu eğer bir kişi yoksa kendi katı etrafında sorabileceği araştırması, yanında bir kişi varsa ona sormasıdır. E bu kişi de bu şekilde bir e, araştırma yapmadı ve soru da sormamıştır. Bundan dolayı kılmış olduğu namaz bozulmuş olur. Şimdi bu konuda bazı kardeşlerimiz diyor, hocam biz yeni ev aldık. Yeni ev aldığımız zaman da e, telefon programlarıyla onlarla bunlarla kıbleyi tutturduk. Sonrasında biz komşulara sorduk. Komşular dediler ki bize hayır kıble şu yönde. İşte bu gibi durumlarda önce e, yapması gereken kişinin nedir? Önce soracak bir kişi varsa ona sorması. Sorulacak bir kişi varken ona e, sormayıp da tutup kendi içtihadıyla namaz kılacak olur ise bu durumda kılmış olduğu namaz ne olur? Geçersiz olmuş olur. Şimdi yanında biri varken var olmasına rağmen sormayıp da namazını kılacak olursa e, namazı geçersiz olur. Namazı iade eder. Niçin? لِيَنَّهُ تَرَكَ وَاجِبَ الْاِسْتِدْلَالِ بِالتَّحَرِّ وَالسُّؤَالِ. Çünkü bu kişi e, sorma veya araştırma farziyetini yerine getirmeden namazına başlamıştır. Peki sormadı, sormadı ve araştırmadı ama وَاِنْ عَلِمَ اَنَّهُ أَصَابَ, bu durumda sormadı, araştırmadı ve araştırmamasına rağmen bu yöne döndü ve kıblenin de bu yönde olduğunu öğrenecek olur ise فَلَا اِعَادَةَ عَلَيْهِ لِوُجُودِ التَّوَجُّهِ اِلَى الْكıbleti. Namaz sonrasında, bahsettiği durum namaz sonrasıdır. Namaz sonrasında eğer iade ettiği anlaşacak olur ise bu durumda ne olmayacaktır? Ee, iade, şey, namaz sonrasında isabet ettiği anlaşılacak olursa iade gerekmeyecektir. Çünkü burada bir içtihat etmedi. Yapması gereken buydu. Ama içtihat etmese de kıbleyi tutturdu. Az sonra içtihadının aksi ile namaz kılacak. Orada namaz geçersiz olacak. Ee, işte burada ise bu bahsetmiş olduğumuz yerde ise içtihat etmedi. Evet bu yönüyle hatada ama içtihadı isabet ettiğinden dolayı e, burada itibariyle ne oluyordur? Yeterli olmuş oluyordur. Esasen Hanefi normal burada bahsetmiş olduğumuz kurallara göre sorumluluğu taharri araştırma olduğundan dolayı bu kılmış olduğu da namazın olmaması gerekirdi. Ancak burada Hanefi müçtehitleri e, namazdan sonrasında anlayacak olursa namaza mani olmayacağından bahsederler. Peki. وَلَوْ شَرَعَ لَا بِالتَّحَرِّ. Kişi namaza araştırmadan başlasa sümme alime fis-salati ennehu asabe yeste'nifu et-tahrimete.
Kişi yukarıdaki olduğu gibi namaz sonrasında isabet ettiğini değil de kişinin araştırmadan başladı ve namaz içerisinde isabet ettiğini anlayacak olsa. Yukarıdaki misalde ne yaptı? Namaz sonrasında isabet ettiğini anladı. Burada bir beis yok. Buradaki misalde ise namaz içerisinde isabet ettiğini anlayacak olursa ama araştırmadı, ne yapar? Yeste'nifü tahrimete. Tahrimeyi yani namazı baştan alır. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf yemdi fîhâ. Ya bu adam isabet etmiştir. İsabet ettiğinden dolayı bir daha namazın baştan kılınması gerek, gerekmez demiştir Ebu Yusuf. لِأَنَّهُ لَوْ قَطَعَهَا. Çünkü bu adam diyelim ki dediğiniz gibi araştırmadan namazı buraya kıldı. İsabet etti ama. Şimdi bu adam namaz içerisinde bunu anladı diye baştan alın diyorsunuz. E peki baştan aldığı zaman bu adam ne yapacak? Yine aynı yere dönecek. لِأَنَّهُ لَوْ قَطَعَهَا يَسْتَأْنِفُ اِلَى هَذِهِ الْجِهَةِ. Aynı yöne dönülecek. Bir değişim olmayacak. Onun için فَلَا فَائِدَةَ فِيهِ. Yani bu namazı baştan aldırmanın bir faydası yoktur diyordur İmam Ebu Yusuf Hazretleri. Yemdi velehuma. İmam Ebu Yusuf Hazretleri böyle dese de İmam Muhammed ile Ebu Hanife Hazretlerine göre ise enne haluhu, bu kişinin hali badil ilmi, yani araştırmadan kıbleye döndü. Kıbleye döndükten sonrasında namaz içerisinde isabet ettiğini anladı. Burada onlara göre namazı baştan alır. Peki niçin? Enne halete e, halehu badil ilmi. Bu kişinin kıblenin burada olduğunu, bu yönde olduğunu bildikten sonraki hali akva, daha kavidir. لِأَنَّ لِتَيَكُّنِهِ بِcihetil kıble. Çünkü artık cihetin, kıblenin yönü ne olmuştur? Yakini olmuştur. Ve binâ'ül kavi ale zayıf la yecuzu. E peki ilk iki rekatı nasıldı? Zayıftı. Bilmiyordu, araştırma yapmamıştı. Sonrasında üçüncü rekatında kıblenin böyle olduğunu öğrendi. İşte kıblenin böyle olduğunu öğrendikten sonraki bilgi yakini. Peki ondan öncesi zanni. İşte bu şekilde yakini olan şey zanni olarak kılınan ilk iki rekatın üzerine bina edilmeyecektir. Ebu şeye göre, Ebu Hanife ile İmam Muhammed'e göre. <clears throat> Velihâdâ, bu yaklaşımdan dolayı, yani kavinin zayıf üzerine bina edilememesi kuralından dolayı kulna şöyle dedik. El mümi'ü, ima eden kişi, İzâ kadar ale ruki ve sucudi la yebni. İma eden kişi namaz içerisinde namazın rükû ve secdesine eğer kadir olacak olursa bunu bina etmez. Niçin? لِأَنَّهُ بِنَاءُ الْكَوِيِّ عَلَى الضَّيِفِ كَذَاهُنَا. Çünkü ima ile namaz kılıyordu adam, iyileşti. İyileştiği zaman da üçüncü rekatta iyileşti. Bu namazın üçüncü ve dördüncü rekatını bina edemez. Çünkü niye? O rükû ile secdeye namaz içerisinde yapılabilir hale geldi. E buna eğer devam et denilecek olursa imalı namazın üzerine e, erkanının yerine getirilebildiği bir namaz bina edilmiş olacak ki böyle bir şey caiz değildir. İşte tıpkı bunun gibidir ne? Kişi ilk iki rekatta kıbleyi bilmiyordu. Üçüncü rekatta kıbleyi yakini olarak bildi. İşte bu üçüncü rekattan sonrasını buna bina edemez. Çünkü niye? Biri yakini, öbürü zannidir. Burada tabi bahsettiğimiz konu bu ima eden de dahi neyle alakalı? Namaz içiyle alakalıdır. Eğer namazdan sonra kişi isabet ettiğini anlayacak olsa araştırmasa bile veya <clears throat> ima eden kişi ima ile namazını kıldıktan sonra, namaz bittikten sonra rükû ile secdeye güç yetirecek olur ise bu durumda iade ittifakla gerekmemektedir. Peki, وَمَنْ اَتَّاهُ اِجْتِهَادُهُ اِلَى cihetin. Bir adamın içtihadı bu yöne olsa, araştırdı, bu yöne de geldi. فَصَلَّ اِلَى غَيْرِهَا, ama dedi ki ya ben yine buraya döneyim dedi. Fesedet. İçtihadı ile olan yöne yönelmesi bu kişi için farz olduğundan dolayı bu namaz ne olur? Fasit olur. Burada, burada bahsetmiş olduğumuz bu konuda bu namazın fasit olması aslında birebir müçtehit imamların durumu ve konumuyla aynıdır. Çünkü burada ki fıkıh kitaplarımıza geçer, her bir bireyin müçtehit olduğu yer burasıdır. Neresi? Kıble-i isabet hususu. Her bir birey kendine göre kıblenin nerede olduğunu araştırmak ve hüküm vermek zorundadır. Şimdi ben bir Müslüman olarak diyelim. Kendi kanaatim bu yönünde olduğuna oluşacak olursa araştırdığım, kendi kanaatlerime bununla oldum. Eğer bu yönünde olduğum olur ise kanaatim, tutup da ben bu yönüme arkadaşım buraya dönüyor diye dönemem, dönecek olsam namazım sahih olmaz. İşte tıpkı bunun gibidir müçtehidin de içtihadı. Müçtehidin içtihadı diyelim herhangi bir konuda cevaz yönünde. Ama müçtehit şöyle yapsa, ya ben tevazulu olayım, ne yapayım, ben arkadaşlarımın veya Müslümanların çoğunun dediği gibi ademi cevaz ile hareket edeyim dese, müçtehidin böyle bir eylemi caiz değildir, haramdır. Çünkü kendi içtihadına göre, kendi çalışmasına, kendi cehdü gayretine, ilmine, onun bilgisine, donanımına göre bunun hükmü bu. İşte bunun hükmü bu olmasına rağmen müçtehidin tutup başka birini taklit etme imkanı olamaz. Vatandaş bazen soruyor ya, hocam dört mezhep nereden çıkmışlar? Aslında dört mezhep yoktur. Dört mezhepten fazla mezhepler vardır. Sevri'nin, Ebu Sevr'in, bunların hepsinin mezhebi vardır. İbn-i Şibre'nin, İbn-i Ebi Leyla'nın vardır. Daha çok mezhep vardır. Peki bunların niçin daha çok mezhebi vardır? İşte bundan dolayı. Her biri dini konularda kendi içtihadına, kendi çalışması, kendi gayreti neticesinde kendine ne oluştuysa onunla hükmetmek mecburiyetinde. Tutup da ya ben Küfe'yle Ebu Hanife ile aynı yerdeyim, Ebu Hanife böyle fetva veriyor, ben de burada Ebu Hanife'yi taklit edeyim diyemez Süfyan-ı Sevri. Veya İbn Ebi Leyla böyle bir şey diyemez. İçtihadı bu yönüyle olduysa tıpkı burada olduğu gibi başka birinin taklit edecek olursa ibadeti geçersiz olur. Müçtehit imamların zerre taviz vermeksizin İslami konularda ve İslami meselelerde araştırmaya girişmesinin sebebi budur. Ki İmam Gazali de bunu sık sık müstesfada der. Çünkü o müçtehidin kendi içtihadı dışındaki diğer görüşler ona göre geçersiz.
Ona göre doğru bir tane ve doğru burada. İşte tıpkı müçtehitte olduğu gibi doğru burada olmasına rağmen başka bir müçtehidi taklit edemediği gibi aynı şekilde cahil bir insanın da müçtehit gibi olduğu yer var. Neresi? Kıbleyi bilmeme durumu. Kıbleyi bilmemesi durumunda ve de aksine bir soracak bir kişi olmaması durumunda, soracak bir kişi varsa araştırması zaten caiz değil. Soracak bir kişi olmaması durumunda kendi kanaati buraya olduysa başka bir yöne dönemez. Başka bir yöne döndüğü an namazı geçersizdir. Velev isabet etse bile. Bakın kanaatim bu. Ben buraya dönüyorum. Buraya isabet etsem bile asıl sorumluluğum burası. Çünkü bana burada farz olan araştırma yapmam. İşte müçtehit imamların hareket noktası burasıdır. Müçtehit imamlarda da aynı şekilde içtihat demiş olduğumuz ne demek? Kendi ilmi birikimini, donanımını bütünüyle kullanmak. Burada en ufak bir şekilde taviz vermeksizin çabasını sarf etmesi ve nihai olarak hangi kanaat oluştuysa onunla hükmetmesi. Bunun dışında herhangi bir şeyle ne yapamaz? Hükmedemez. Şimdi bu konu üzerine mesela diyelim وَمَنِ اَتَّاهُ اِجْتِهَادُ اِلَى cihetin, bir adamın bir içtihadı böyle olsa فَسَلَّ اِلَى غَيْرِهَا, başka bir yöne dönse, buraya dönse fesedet, namazı fasittir. وَاِنْ alime, peki bilse ennehu esabel kıblete. Peki kanaati buydu ama buraya döndü, kıbleye isabet ettiğini bilse وَقَالَ Ebu Yusuf hiye caizetun li husulil maksud. Ebu Yusuf'a göre böyle bir şey caizdir. Çünkü niye? Maksut hasıl olmuştur. Ki yukarıda da aynı şeydi. Ve huve isabetül kıble. Ama onda o her ne kadar böyle dese de, yani isabet etti burada kıbleyi yaptı dese de velehuma Ebu Hanife ile İmam Muhammed'in delili ennehu terake fardan lezimehu indel iftitah. Bu kişi namaza başlama esnasında kendine vacip olan şeyi terk etmiştir ki o da nedir? Ve huve es-salatu ila ciheti taharri. Araştırdığı yöne namaz kılma. Araştırdığı yön burasıdır. Araştırdığı yön burası olduğundan dolayı, araştırdığı yön burası olduğundan dolayı, kanaati burası olduğundan dolayı buradan başka bir yere ne yapamaz? Dönemez. Velev isabet etse bile. Ve huve es-salatu ila ciheti taharri. Farz olan budur. Fesara olur. Kema izâ terake enniyete ve nahvaha. Farzlardan bir e, niyeti ve farzlardan bir farzı terk etmiş gibi olur. Bu yönü, bu değerlendirme Ebu Hanife ile Ebu Yusuf İmam Muhammed'in yukarıdaki değerlendirmesiyle aynıydı fark ederseniz. Orada Ebu Hanife ile Ebu Yusuf ne dedi İmam Muhammed? Ebu Hanife ile İmam Muhammed araştırmadan bir yöne isabet, kıbleye dönse isabet etse yine baştan kılar. Niye? Çünkü binal kavallet zayıf olur. Burada da aynı. Araştırmadın mı? Farz olan şey araştırmandı. İsabet etsen bile namazın geçersizdir diyorlardı. Peki ve emmen niyeti, namazın farzlarından niyetse likavli aleyhissalatü vesselam el a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Ve lenhu la ihlase illa bin niyeti. Burada niyetin şart olmasının sebebi nedir? E, çünkü ihlas ancak ve ancak niyetle olur. Bir şeyin ibadet olabilmesi için, bir amelin ibadet olabilmesi için niyet olması lazımdır. Siz Yemek öncesi elinizi temizlik için yıkarsınız. Bu normal bir ameldir. Ancak siz yemek öncesi elinizi sünnetlersiniz, peygamber bunu böyle yaptı diye yaparsınız. Bu durumda sizin ameliniz ibadete döner. Burada amelleri niyete çevirecek, amelleri ibadete çevirecek olan şey nedir? Niyettir. Vakat umirna bil ihlasi kâle teala ve mâ umru illa liya'budullaha muhlisin liya'budullaha muhlisine lehu'd-din. Ayet-i kerimesinde olduğu gibi Allah Teala'ya e, ihlas, e, ihlas edici olunduğu halde Mevla Teala'ya ibadetle ancak ve ancak emrolunmuştur buyuruyordur. Bundan dolayı e, amellerin ihlası, amellerin şeyi neyle olur? Niyetle olur. Bundan dolayı namazın farzlarından biri de niyettir. Ve yenmi lis-salati alleti yedhulu fiha. Peki niyet nasıl olacak? Namaza gireceği olan namaza niyet eder. Nasıl? Niyeten muttasileten bit tahrimeti Allahu Ekber ifadesine, yani tahrimeye bitişik yakın bir şekilde. Bitişik olmak şart mıdır? Hayır değildir. Bahsedilen bitişiklikten kastedilen başka bir şeyle meşgul olmamaktır ki burada rivayet edecek hatırladığım kadarıyla İmam Muhammed'den yapılan bir rivayete göre kişi evinden çıksa, evinden çıktığı zaman da niyet etse öğlen namazının farzını imamla kılacağım diye ve sonrasında başka hiçbir şeyle meşgul olmasa, yürüse yürüse mescide gelse imam Allahu Ekber dediği zaman Allahu Ekber dese niyet sahih olur. Halbuki niyet çok önceden etti. Ama ne oldu? Niyet başka şeyle, beden ve kalp başka şeyle e, alakalanmadı. Başka şeyle alakalanmayınca sanki az öncesinde bu niyet varmış gibi olur. Ve yenmi lissalati lleti yedhulu fiha niyeten muttasileten bit tahrime. Tahrimeye bitişik şekilde niyet eder. Ve ye, peki bu niyetten kastedilen nedir? En ya'leme bi kalbihi eyye salatin hiye. Niyetten kastedilen nedir? Niyetin aslı kalptir. Niyetin aslı kalp olduğundan dolayı da orada bizatihi dilde farz olan dil lafız ile bunun söylenmesi değil, bilakis nedir? Kalpteki bunun niyetinin bilinmesidir. Hangi namazı kılıyorsun sen şu an? Bunun bilinmesidir. Ve la yu'teberu bil lisan. Lisana ne olmaz? İtibar edilmez. Niçin? Liyennel am niyete, çünkü niyet amelül kalbi. Kalbin amelidir. Kalbin ameli olduğundan dolayı namaza niyeti de belirleyecek unsur kalptir. Kâle Muhammed İbni Hasan, Has, ee, İmam-ı Muhammed bu konuda buyurdu. En niyetü bil kalbi fardun. Kalp ile niyet farzdır. Ve zikruha bil lisani sünnetün. Niyetin ise lisan ile dil ile söylenilmesi sünnettir. Şimdi burada İmam Muhammed Hazretleri bunu diyor. Biz İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubattan da biliyoruz. İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki dil ileki niyet e, bidattir. Şimdi bunların cem mümkün müdür? Şimdi meseleye baktığımız zaman da Biliyorsunuz İmam Rabbani Hazretleri ve sair tasavvufun büyük zatları, bunların derdi namazlarda, amellerde kişinin e, her daim ihlas üzere olması, samimiyet üzere olması ve Mevla'dan bir an gafil olmamasıdır. İşte tasavvuf büyüklerinin ve İmam Rabbani Hazretleri gibi büyüklerimizin hedefi bu yönüyle kişinin bir an Mevla Teala'dan gafil olmayıp, İhlasın en temel hedef olmuş olduğu bir yer olduğundan dolayı dil ile niyet kişinin kalbindeki bazı kere niyete halel getirir. Yani zikrin aslı kalptir. İbadetin aslı kalptir, niyetin aslı kalptir. Kalpte ihlas olur. İşte bu yönüyle sizin yapmış olduğunuz herhangi bir zikir, herhangi bir niyette eğer sadece lisan ile yetinecek olur iseniz bu durumda belki ibadetin ve ihlasın menbaı olan o kalpteki niyete halel getirir, noksanlık getirir. Orada bir yönüyle bir şüphe olur. İşte bundan dolayı İmam e, Rabbani Hazretleri bunu bidat olarak isimlendirmiştir. Peki fukaha tarafına baktığımız zaman Allah onlardan razı olsun. İmam Muhammed Hazretleri'nin bakış açısı da nedir? Ya günümüzde insanların çoğu gafildir. E insanlar gafil olduğundan dolayı da kalplerini toparlayamazlar. Kalplerini toparlayamazlar. Dil kalbin toparlanmasına yardımcı olur. İmam Muhammed Hazretleri'nin değerlendirmesi de bu şekildedir. Allah bütün selefimizle rahmetiyle muamele eylesin. Ecirlerini, mükafatlarını kat kat müjdat eylesin. Onlar olmasa, onların bu şekilde İslamiyete hamiyetleri, gayretleri, çabaları olmasa bizim halimiz bitap olurdu. Gerek fakihlerden İmam Muhammed Hazretleri, gerek Selefi Salihimizden ve tabakat e, mutasavvuf büyüklerimizden İmam Rabbani Hazretleri gibi hepsi, Allah onlardan razı olsun, kendi davalarında, kendi hizmetlerinde, kendi anlayışlarında şeriattan kıl kadar ödün vermeme derdindedirler. Temel gaye, temel hedef budur. Hedef bu olunca aslında farklılıklarının da veya zahiren farklı gibi gözüken noktalarında bir olduğunu gözüküyor, gö- anlıyoruz. Çünkü sonuç itibariyle İmam Rabbani Hazretleri'nin ve İmam Muhammed Hazretleri'nin neticeyi kelam olarak hedefledikleri nokta nedir? Niyetin kalpte tas tamam olabilmesidir. Bunu nasıl sağlarız? Biri başka bir yöntem buluyordur, öbürü başka yöntem buluyordur. Bu hususa dikkat etmek gerekir. Evet. Vel cemu beynehuma eftal demiştir. Vel ahvat, ihtiyat olan nedir? En yenniye mukarinen lüşşuru'i. Niyete namazdan az önce başlamaktır. Yani tek tahrimeden az önce yapılmasıdır. Ey yani muhalitan tekbir kema kalu Tahavi. Tahavi'nin dediği gibi bitiştirmektir. Ve Muhammed fi men haraca menzilihi yuridul farz fi cemaatin. İmam Muhammed'den şu rivayet edilir. Bir adam evinden namazı kastedici olduğu halde çıksa, felemmen teha ilel imam, ne zaman evine gel, camiye gelse, kebbara ve lem tahsurhu en niyet. Niyeti bir daha yapmasa burada, Yecuzu, böyle bir şey caizdir. Niçin? Lenhu baqin ala niyetihi bil ikbal ala tahkik maneva. Çünkü bu adam önceden niyet ettiğini yerine getirmek için devam ediyor ve başka bir şeyle meşgul olmamıştır. Bu da bize şunu gösteriyor. Niyet illa tahrime esnasında hazır olması şart değil. Asıl olan önceden de olabilir ama tahrime esnasına kadar başka bir şeyle meşgul olunmamasıdır. Sümme inkâne yuridu tatavvu'a. Kişi niyet ettiği, niyet ettiği zaman eğer namazı kastediyorsa nafile namazı yekfihi niyetu aslı salat, namaz kılmaya demesi yeterlidir. Yani kuşluk namazı kılacak diyelim dört rekat namaz kılmaya diye niyet eder. Öğlen namazının ilk sünnetini kılacak nafile bunu Allahu Ekber diye ne yapar? E, nafile olması durumda yeterli olur. Ama burada bu konuda Kadıkan e, ta, teravih namazında teravih namazında nafile namazın mutlak niyetinin yeterli olmadığını, bilakis teravih için ekstradan niyetin şart olduğunu söyler ve İbrahim Halebi de bu görüşü nakletmektedir, benimsemektedir. Peki vafil kada, kadada ise yuayyinül farda, farzı tayin eder. İşte üzerindeki son öğlenin farzı, üzerindeki son öğlen namazının farzı, ikindinin farzı, sabahın farzı, vitir, vacip, vitir namazı şeklinde bunları tayin eder. Ve fil vaktiyeti, öğlen namazındaysa, farz namazlardaysa yenmi farzal vakti ev zuhral vakti, E, o günün öğleni veya işte ne bileyim vaktin farzı şeklinde niyet eder. Peki burada şu tartışılıyordur. Niyet için iki tane niyet olacak olursa, yani hani bugün günümüzde bazıları diyor nafile namaz kılıyorken ne yapın? Ee, kazaya niyet edin şeklinde. Kitaplarımızın çoğunu der ki eğer iki tane farzsa, yani hem kazaya hem ada niyet etti, hem kazaya hem vacibe niyet etti. Böyleyse bunlar geçersizdir, nafiledir. Peki biri kaza biri nafile ise kavi olan tercih edilir. Bundan dolayı diyelim ben hani bazen bugün günümüzde diyor öğlen namazının ilk sünnetine farza kazaya niyet edin. İkindinin ilk sünnetine kazaya niyet edin. E burada Hanefi mezhebine göre kavi olan kaza olacağı için burada kaza kılınmış olacak. E bu adam nafile kılmamış olacak. O zaman burada bir hani sanki çözüm sunuluyormuş gibi bunun söylenilmesinin mantığı yoktur. Çünkü bu adam netice itibarıyla sünneti kılmıyordur burada. Kılım, sünneti kılmamış olacaktır. Bu yönüyle de eğer birden çok niyet edilmesi durumunda buna itibar edileceği geçiyordur. Ve inkâne me'mumen, eğer cemaate uyuyor ise yenni farzal vakti vel mütabaate, cemaat ne yapar? Hem vakte niyet eder, öğlen namazının farzı ve de uymaya niyet eder. İmamın arkamdakilere namaz kıldırmaya şeklinde bir niyet etmek zorunda değildir. Erkek cemaati varsa, sadece kadınlar varsa bunu söylemesi zorunludur. Ev yahut yenni eşşürâ fi salatil imam. Cemaat ne yapar? Ee, imamın namazına başlamaya niyet eder. Ev yenmi el iktidâ bir imam fi salatihi, namazındaki başlamış olan imama uymaya niyet eder. Bu niyeti olduğu zaman namazı olmuş olur. Ancak dediğimiz gibi imam için bir şey gerekmez. Sadece kadın cemaat varsa arkasında bu durumda arkamdakilere imamlık yapmaya diye niyet edecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.